Merhaba, ben Sude. Ee, okul ve bölüm bilgilerim dışında kendimi tanıtmam gerekirse öncelikle çok meraklı bir insan olduğumu söyleyerek başlayabilirim. Ee, merak duyduğum, böyle azıcık kulağıma su kaçan her şeyin peşinden gitmeyi çok severim. Farklı konularda, farklı alanlarda okumayı, konuşmayı ve bunlar hakkında dinleyip üretmeyi çok seviyorum. Ee, çok farklı hobiler denedim. Ee, bazısına başladım ve sevmediğimi fark edip yapmaktan vazgeçtim. Ee, bazısına devam ettim. Ama her zaman e, onları denemeyi ve peşlerinden gitmeyi çok sevdim ve hiçbir zaman bunlardan vazgeçmedim. Ee, aynı zamanda e, çok heyecanlı ve neşeli bir insanımdır. Bu yüzden de e, denediğim şeyleri yaparken hiçbir zaman sıkılmam. E, yirmi üçe dahil olmak istememin sebebi öncelikle e, aslında oluşturduğu yirmi üçler ağı. Çünkü etrafımızı değerli insanlarla e, donatmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve e, bizim neslimizde bu çok bulunan bir şey değil. Yani herkes e, bizim ilgimiz olan e, şeylerle ilgilenmeyebiliyor. Ve bence hayatımızın bu kadar başındayken hayatımıza e, düzgün insanlar katmak, bizimle aynı amaçta birleşebilecek insanlarla buluşmak çok önemli ve çok değerli. Aynı zamanda ben de birkaç ay sonra yirmi üç yaşına gireceğim ve benimle aynı yollardan geçen insanlarla buluşmayı çok isterim. Bununla beraber de tabii ki sunduğu diğer atölye ve akademi taraflarında beni çok fazla geliştireceğini, hem mesleki anlamda hem e, hayat anlamında çok fazla geliştireceğini ve bana çok fazla şey katacağını düşünüyorum. Kendime niçin giderim? Ben aslında hiçbir zaman kendime gitmekten vazgeçmedim. Ve çok uzun bir süredir de e, kendimle ilgili soruları yanıtlamakla uğraşıyorum. İşte bu hayatın amacı nedir? Ben neden yaşıyorum? E, neler seviyorum? Neler yapmaktan hoşlanıyorum gibi. Ve kendime gittiğim zamanlar genellikle de e, aslında yeni bir şeylere başladığım zamanlar her zaman kendime gittiğimi fark ediyorum. E, ya da bazen de kendimden kaçtığımı. Ama hayatım boyunca her zaman e, kendime gittiğimi ve kendimden hiç vazgeçmediğimi biliyorum. Bununla beraber e, eğer orada ilham veren bir şey varsa e, oranın beni kendime götüreceğini biliyorum. Ama nihayetinde kendime gitmemin en büyük sebebi e, her zaman ve her zaman e, hayatımın amacını bulmak ve e, belki de farklı amaçlar etrafında güzel bir hayat inşa etmek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ileride de görüşürüz.